Bir şey.
Tuttu böyle.
<laughs>
Sen mi söylüyorum?
Abi çok sert abi.
Dur dedim ulan ulan böyle elimi.
İşte evet.
İki sağ iki sol mu yapalım?
İki sol bir sağ yapalım.
Tamam. <laughs>
Hocam hazır.
Kocaeli'de bizim birinci oldum. Sonra bir tane rakip getirdiler. Konya birincisi getirdiler.
Hazır. Ready, go.
Ben ilk defa burada yapıyorum bilek güreşine, yeni başladım.
Ben de 2 hafta önce başladım.
Maça devam et.
Edeyim mi?
<laughs> Öyle değil.
Bir karar ver, ne yapayım?
Hayır.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Sakarya'daki bilek güreşi turnuvasındayız. Orada daha maçlar başlamadan önce Hayrettin abi bir tane arkadaşımızın ile konuşurken çok güzel bir hikayesi olduğunu öğrendik.
Evet.
Hatta anlattı, çok güzeldi. Şu an çeken arkadaş anlatabilir mesela. Tamam. Şimdi hikayeyi ondan dinleyeceğiz. Daha sonradan bilek güreşi yapacağız. Burada da zaten amatörler de girdi. Bu işi yapan, şimdi buranın kıstası şeydi abi, Türkiye Şampiyonası'na girmemeleriydi.
Evet.
Bu işi yapan insanlar yenebildi. O da finalde yenebildi. Kendisi ikinci oldu. Yani maşallah var, çok iyi. Şimdi o hikayeyi bir dinleyelim. İddialı mısınız? Zaten iddialınızı gösterdiniz ama.
Evet, iddialıyım. Ben antrenmansızım. Bağ bahçede çalışarak bu bedene sahip oldum.
Evet maşallah.
Yani çalışsam, kendimi yetiştirsem daha ileriye gideceğime inanıyorum kendime.
Burada çok güzel bir ortam var.
Ama ne yaptın? Daha önce hiç bu işi yaptın mı?
Yapmadım. İlk defa böyle.
Ama elimi tuttum maşallah, ezdin elimi ya.
Demir gibiydi abi. Ben de
Evet, ellerim çalışıyorum.
Demir gibiydi o. Öyle baba şey olmaz bu iş.
<laughs> Çalışıyorum.
Sen doğruyu söyle. Ne yaptın sen?
İçten gelen bir şey.
Ne yaptın sen?
<laughs>
Söyle.
Hayrettin abi lütfen kızdırmayalım.
Evet, içten gelen bir şey.
Elimi tuttu böyle.
<laughs>
Sen mi söylüyorum?
Abi çok sert abi.
Dur dedim ulan ulan. Böyle elimi zor ayırdım ya.
İşte evet, içten aileden gelen bir şey bu. Ne bileyim, Allah'ın vermiş olduğu bir güç diyelim.
Bir genetikte var demek.
Evet, genetiğimizde var.
Bravo, olabilir.
Yani
Abi senden şu hikayeyi dinleyelim biz.
Evet, doğru.
Hani bir turnuvaya girdin, sonra birkaç tane galiba turnuvaya girdin. Sonra Konya'dan gelmişlerdi şampiyonlar.
evet. Evet, evet, evet. Kocaeli'de turnuvaya girdim. Kocaeli'de bizim birinci oldum. Sonra bir tane rakip getirdiler. Konya birincisi getirdiler. Geldiler, abinle yapsın dediler. Dedim ki abimle yapacağım ama
Kahveye gelmişler, sizi
Ama
evet, evet.
sormuşlar.
size arama safhası da varmış böyle, burada şampiyonlar varmış diye.
Evet, şampiyonlar var diye arıyorlardı. O arada abimi istediler. Dedim benle yapsın, sen yapamazsın dedi, yenemezsin dediler. Neyse abim geldi o arada. Abim de gelince dedi ki ilk önce biraderimi yensin, sonra benimle yapsın dedi. Tuttu Konya birincisini. Konya hiç zorlanmadan küt indirdim.
Çok merak ediyorum. Abiniz mi daha güçlü, siz mi?
Abim kendi kilosunda daha güçlüdür.
Ağır mı sizden hafif mi?
Abim ağır benden büyük.
Ha yani ağırsın.
Ben 75 kiloda birinci gelmiştim.
Ben gördüm resmini. Gördüm resmini.
Ha.
Benim bir abim, ben kendim 75 kiloda birinci oldum. Ortanca abim 85, büyük abim 95 kiloda birinci olmuştu o zaman.
Ailece hepsi.
Ailecek.
Hepsi bir genetik var demek.
Babasıyla konuştum ben videoda.
Demek ki şey yapsalar abi, böyle bu işi yapsa çalışsalar.
O zaman hocalarımız...
İşte burada da bu, burada da birinci oldu. Burada da birinci oldu.
Ferhat var burada, şuradaki Ferhat. O normalde bizim burada Adapazarı'nda antrenör bilek güreşi.
Evet.
Kendi zaten 90 kilo Türkiye ikincisi. Normal Türkiye şampiyonu.
Merhaba.
Hoş geldin abi.
Hocaların hocası.
Şimdi antrenmana falan böyle bir şey yapsınlar.
Maşallah var.
Yani gelsinler sizin oraya.
Ya her türlü beklerim. Abi ben yeter ki birileri gelsin antrenman yaptırayım.
Sporcu çıksın, sağlam sporcular.
Spor çıksın antrenman da yapabilelim.
Sen 2 ay antrenman yaptın, Türkiye şampiyonu sokarsın bunu. Samimi söylüyorum.
Potansiyel çok iyi.
2 ay antrenman yaptın.
Nasip inşallah.
Ya yeter ki ulaşabilelim. Zaten bu yarışmaların amacı böyle güçlü abilere ulaşabilmek.
Aynen. Peki ne iş yapıyorsunuz normalde?
Nasip. Ben çiftçiyim.
Çiftçi.
Bağ bahçeyle uğraşıyorum. Fındık işinden uğraşıyorum.
Ha.
Bağ bahçe, evet.
Ama baktığında abi bu kadar hani burada siz attığınız kısımda böyle Türkiye şampiyonu sına girmemiş insanlarla atıyorsunuz ama
Hüsrev abi hatırlıyor musun? Hüsrev abi gibi mi?
Evet.
çalışmış insanlar bunlar. Bilek güreşi çalışmışlar. Yani ben beklemiyordum sizden o kadar. Çünkü birileri gelir mesela buraya çok güçlüyüm diye gider burada yenilir. Amatörlerde de yenilir. Fark etmez. Çünkü bilek güreşi yapanlar var değil mi baktığında?
Hocam.
Şimdi şöyle yaparız biz size. Sonuçta bir gücünüzü deneyeceğim. Ben profesyonellerde ağırda girdim. Siz amatörlerde ağırda girdiniz. Ama beklentinin dışında bir şeydi. Evet.
Sen bir tane elini yoksa.
Ya ben yapacağım abi zaten. Kaç tane? 3 tane atalım. O ortaya çıkar böyle.
Olur, sol sağ.
Ben şuraya ayarlıyorum.
2 sağ, 2 sol mu yapalım?
İki sol bir sağ yapalım.
Tamam. <laughs>
Hocam hazır.
Bir kere abi sen şu elini daha çok kullansan daha avantajlı olsun. Buran bende bak şu an mesela buran dokunduğum anda buran sanki düşecek gibi duruyor. Güç değil, teknik kıyası. Biraz daha öyle şey yaparsan abi bizi başlatırsın sen.
Hazır. Ready, go!
İnanılmaz güçlü burası. Eli dedim ya bırakıyor bende.
Teknik işte, teknik. Ready, go!
Yok maşallah var. Harbiden iyi. Dediğin kadar varsa çalışsan var ya katliam yaparsın.
Süper.
Bana da bir yapsana.
Şu video çekiyorsun şu anda.
Nasıl hocam?
Video çekiyorsun.
Tamam hocam.
Seni bitireceğim orada.
Gene bunu fazla zorlamayacağım ama.
Evet.
Tamam. Kontrol. Ben çok şey yapmayayım.
Evet.
Başla abi.
Ready, go!
Yok abi yani beklentinin üstünde bir gücüm var.
Değil mi?
Hafif gideyim ama sen çok yoruldun maçlarda.
Yok.
Aman. Ama abi yok zaten beklentinin üstünde bir kolum var yani.
Yok, ben hani zorlamayayım dedim tabii. Şimdi açıldı bak mesela kolum, sol kolum.
Bir tane daha yapalım.
Çok iyi ya. Gerçekten çok.
Sen git abi.
Açma burayı işte. Burayı açma.
Giderken şuranı içeri büksen abi sen.
Burayı da açma. He.
Bük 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 bük. Müsaade edeceğim ben.
He.
Ha, şimdi daha iyi oldu işte. Az önce giderken elimin altından şey yapıyorsun. Gidiyorsunuz ama burası bende kalıyor. Beni yenmen için ne gerekiyor? Buranızın buraya doğru gitmesi gerekiyor. Hiç yok ki ama.
Evet.
Başla. Ha, şimdi oldu. Şimdi hissettim olayı. Şimdi kütük gibisin zaten. Yok abi maşallah var ha. Yok iyi iyi. Yok maşallah.
İyi.
Şu ana kadar yapmayan tuttum. Yemin ediyorum en sert sol kolsun. En sert. Sağ yoruldu, kıyas yapamıyorum. Belki sağ daha güçlü.
Sağdan yorgunum.
Yok, ama yok maşallah. Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul'a bak ayın 29'unda bekliyoruz.
İyiydi yani.
Ayın 29'unda.
İnşallah düğün cemiyetimiz de var bakalım.
Siz şeylerle bir Ahmet'le irtibata mutlaka geçin abi.
He, tamam mı? 29'unda İstanbul'da.
Turnuvaya gelmişti abi. Bayağı bir güçlü. Güzel içerik oldu. Bunlar ne yapıyor burada ya? <laughs> Görüşürüz, kendinize bakın. Abi aynen.
Ben evet olur.
İsmail yaparsın bak.
Ben ilk defa burada yapıyorum bilek güreşini. Yeni başladım.
Ben de 2 hafta önce başladım. Sen yeni başladıysan ben 26 sene olunca 2 hafta. Sen ne kadar oldu? Sene kaç sene?
Benim 5 oldu.
5 oldu mu?
<laughs>
Tamam, fark etmez.
Abi 5 sene önce YouTube kanalım AFK iken <laughs> Avrupa'ya kendisi.
Sen bana he aynen. Abi şimdi bu adam bana YouTube'dan yazıyor. Ben YouTube videosu çekmiyorum. Bakmıyorum bile oralara hiçbir zaman.
Bana yazmış nerede bilek güreşi yapabilirim. Sonra ben buna döndüğümde Avrupa kaç oldum?
İki.
Avrupa 2 olmuş o zaman.
<laughs> Üstten üstten abi.
Çok mu rahat yeneceğim?
Ama hala yardıma ihtiyacımız var yani. Avrupa ikincisi olduk diye şey değil.
Ya eksikler.
<laughs>
Ben öyle çok dünya şampiyonu görüyorum da gerçekten.
Onun için naz yapıyor bir daha Sakarya'ya gelmeyeceğim diye. Sakaryalılar bize bakmıyorlar diye.
Ben İstanbul'a giderim. Alır mısın abi biraz?
Alırım tabii. Yani benim şeyim kulübüm yok da alırım yani.
Buyur abi.
Yok yok, o anlamda değil.
Biraz daha
Misafir açısından canım.
Çıkayım biraz daha.
alırım tabii ya. Ya tamam iyi abi.
Kurban.
Ne yapayım ben? Ya sana destek oluyor, bana değil. Yok. Zaten hadi. Ready go. Bak ben şu anda yukarıdayım bak. Yukarıdayım şu anda.
Aynen.
Beni aşağı çevirmen gerekiyor. Vereyim mi gideyim mi ne yapayım? He? Karar ver İsmail. <laughs>
<laughs> Ver abi. Öyle değil ama.
Ha.
Şeyi ver. Sen maça devam et.
Edeyim mi?
<laughs> Öyle değil.
Bir karar ver, ne yapayım?
Hayır. Hayır, sen maça devam et.
Onu bana ver.
Ortada tut.
Bir et diyor bir ver. He. Aa, pardon şey.
Tamam.
Bir karar da vermiyorsun, anlamadım yine dedim.
Tamam. Sen benim basıncımı denesene.
Başla. Tamam.
Baskı gücün ne kadar? Sağ ve solda ölç abi. İkisini aynı anda.
Solum acıdı ya. Isıtmadım ya.
Tamam. Tamam.
Başla. Sen böyle çok kolay sakatlarsın. Biraz elini essene ben aşağı doğru. He. Güzel. Doğru aldın, herkes yeniyorsun değil mi?
Evet.
Ufak hareket edeyim yoksa Allah sana vereceğim dur. Tamam şimdi devam et. <laughs>
Çok yormasaydım seni bir alsaydım.
Ha, ben de mi?
Çok yormasaydı kanka seni böyle.